Kıymetli dostlar, Medine-i Münevvere'den selam ve muhabbetle. Bugün Kıbleteyn Mescidinden sizlere sesleniyoruz. Bu mescid sadece taşlarla örülmüş bir yapı değil, İslam tarihinin yönünün değiştiği, gökyüzünden gelen bir emrin yeryüzüne indiği kutsal bir duraktır. Hazreti Peygamber Efendimiz burada öğle namazını kılarken bir vahiy iner. O ana kadar kıble Kudüs'teki Mescid-i Aksa'ya dönükken namaz esnasında kıble yönü Kabe'ye, Mekke'ye çevrilir. Düşünün, namazın ortasında yön değişiyor. Allah Resulü'nün arkasında saf tutmuş olan kimseler sadece fiziken değil, ruhen de yönünü Allah'a döndürmüş. Ve o anda ayet nazil oluyor. Yüzünü Mescid-i Haram'a çevir. İşte bu olay Mescid-i Kıbleteyn'de yaşanıyor. O yüzden buranın adı iki kıbleli mescit olarak anılıyor. Ve bu değişim sadece bir yön değişikliği değil, bir kimlik, bir aidiyet, bir ruh değişimidir. Kudüs'ten Mekke'ye, İsrailoğullarından ümmeti Muhammed'e, eski peygamberlerin izinden son peygamberin izine geçişin sembolüdür bu an. Bu mescit, Müslümanlar için sadece kıble değişimi değil, itaatin, vahye teslimiyetin ve ümmet bilincinin mekanıdır. Allah ne zaman emrederse kul hiç tereddüt etmeden yönünü değiştirir. Kalbiyle, bedeniyle, duasıyla demenin bir ön şartıdır. Ve bugün hala bize düşen kıblemizi sadece fiziken değil, kalben de doğruya çevirmektir. Kıble değiştiği gün biz de yönümüzü dünyadan ahirete, benlikten tevhide, dağınıklıktan istikamete çevirmeliyiz. Mescid-i Kıbleteyn bir yön değil, bir duruş meselesidir. Sen bugün nereye dönüksün sorusunun cevabının arandığı yerdir.